Evet. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Hani YouTuber'ların şöyle koyduğu i butonu var ya şuraya, şuraya bir yere ya da buraya, şuraya. İşte onu nasıl yapacağımı göstereceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar. Tabii ilk önce canım bir şey yapmak istiyor. Bir dakika. Şöyle girelim. Bakın şimdi. Kaybolacağım. İyi izleyin. Bum! Bakın arkadaşlar, kayboldum. <laughs> Çok güzel değil mi? Hadi şimdi geri geleyim. Ve yine ben. Evet, geldim gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Şimdi şuradan. Arkadaşlar şimdi Chrome var ya, Google'dan olmuyor diye biliyorum. Bakın şu Google var ya, oradan olmuyor. Chrome'a giriyorsunuz. Chrome. Sonra buraya YouTube yazıyoruz. Ha, bu arada arkadaşlar şu 3 nokta var ya köşede. Ondan masaüstü sitesine basıyoruz. Mavi yanıyor. Ben de yanılı zaten. Ona tıklamazsanız olmuyor. Yani aynı bilgisayar gibi oluyor öyle. Daha kolay. Başka türlü oluyor mu bilmiyorum. Evet. Bir dakika. Arkadaşlar birazcık sıkıntılı olabiliyor. Yani nasıl sıkıntılı diyelim. Masaüstü sitesinde birazcık zor oluyor ondan. Şimdi arkadaşlar şuradan 3 çizgiye giriyoruz. Oradan arkadaşlar şey yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Şimdi arkadaşlar şuradan bir dakika, bir dakika, bir dakika, şimdi anladım. Arkadaşlar şu K butonu var ya, yani benim simgem. Oradan kanalınız diyorsunuz. Buradan istediğiniz bir tane videoyu seçiyorsunuz. Hangisini seçelim? Bunu seçtim. Bombastik benzintik patlamayı seçtim. Evet. Videoyu durduruyoruz. Analizler kısmına giriyoruz arkadaşlar. Aşağıdan bak analizler var. Oraya.
Yok ya, analizlere mi giriyorduk? Bakayım. Şuradan kaleme tıklıyoruz galiba arkadaşlar. Ben de pek bilmiyorum. Heh, bakın şu aşağıda kartlar var, bakın yanda. Oradaki kaleme tıklıyoruz üstüne. Heh. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi şuradan. Heh, tamam. Bakın şurada bir şeyler var. Görüyorsunuz değil mi? Buradan bir şey seçiyorsunuz. Mesela video mu tanıtacaksınız? Tıklıyorsunuz videoya, oluyor. Ya da oynatma listesi mi şey yapacaksınız? Oynatma listesi şey yapıyorsunuz, oluyor, bitiyor. Mesela bir tane kanal tanıtmak istiyorsunuz diyelim. Tabii ben bir kanal tanıtacağım. O da Utku Çevirgen. Tabii. Ne oluyor ya? Heh, analizlere geri gelelim. Analizlere geri geldik. Gene kaleme geliyoruz buradan arkadaşlar. Kaleme, kaleme. Heh, kalem. Sonra arkadaşlar buradan kartlar kısmına tıklıyoruz. Buradan bir tane kanal tanıtacağım ben. Buraya istediğiniz bir kanalı yazıyorsunuz. Utku Çevirgen. Bakın burada başka kanallar da çıkıyor. Utku Çevir. Ay. Çevir. Gel. Buraya da tıklıyoruz. Buraya özel mesaj falan yazıyoruz. Hayda. İsterseniz siz başka kanalda şey yapabilirsiniz. Tekrardan şuradan Utku Çevirgen yazdım hemen kısaca.
Özel mesajı yazıyorsunuz işte. Abone ol diye. Sonra şuraya arkadaşlar bilgi metni. Buraya da abone ol yazalım. Sonra arkadaşlar şu köşedeki kaydet butonuna tıklıyoruz. Bu dönüyor biraz ve oldu da bitti maşallah. Fasulyenin faydaları burada bitti. Şimdi YouTube'dan bakalım nasıl olmuş. Şuradan kitap kısmına gelelim. Videolarınız. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Bakın abone ol yazıyor köşede. Ona tıklıyoruz işte arkadaşlar. Bakın Utku Çevir. Ama ne patlamıştı bu benzinde ha. Bakın buradan i butonuna tıkladığımız anda Utku Çevirgen çıkıyor. Hatta durun şöyle yapalım. İ butonu. Bakın böyle. Şuradan abone oluyorsunuz. Çok iyi ya. Üstüne tıklıyorsunuz. Buradan kanal çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tabii bir dakika. Evet, şunu da yapalım. Selamun aleyküm. <laughs> Şimdi kendimi kaybedeceğim. Ama belki de bir daha gelemeyeceğim. Görüşmek üzere. Bam! Ey arkadaşlar. Görünmez oldum. Durun geri geliyorum. Geri gelemeyeceğiz dedim, geldim ama. <laughs> Neyse. Utku Çevirgen kanalına gerçekten abone olmanızı istiyorum ama. Abone olun. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.